Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'in ikinci yarısında geçici bir süreyle yabancı VAR hakemi uygulamasına geçti. Bu karar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu kararın problemleri var. Bu problemleri başta sıralayalım. Birincisi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacıosmanoğlu, ben görevde olduğum sürece yabancı hakem gelmeyecek dedi. Bunu H T Spor canlı yayınında söyledi. Bir şekilde gelinen noktada başka çaresi kalmadı ve artık bu yolu seçiyor. Ee, bu kararın zeminini hazırlayan kişi Merkez Hakem Kurulu Başkanı Sayın Ferhat Gündoğdu. Geçmiş tarihe gidiyoruz. sekiz Mart iki bin yirmi üçte on üç hakemin ligden uzaklaştırılmasıyla başlayan süreçte o gün Sayın Gündoğdu şöyle bir ifade kullanmıştı. Artık tahammül edecek bir saniyemiz bile kalmamıştı demişti. Ardından bu hakemler göreve geri iade edildiler. İşin hukuki bir boyutu vardı. Ee, Sayın Hacıosmanoğlu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na seçildikten sonra Sayın Ferhat Gündoğdu ne oldu da M H K'ye geldi? İşin bu kısmının gerçekten sorgulanması ve araştırılması gerekiyor. Sayın Gündoğdu kendisinden daha kariyerli hiçbir hakemi Merkez Hakem Kurulu bünyesinde tutmadı ve bu hakemlerin hepsi teker teker koparıldı. Elbette işlerinde çok problemli kararlar vermiş, çok problemli işlere bulaşmış, maçlara bulaşmış hakemler vardı. E, ama ne olduğunu anlayamadan bir anda giden hakemler de vardı. Ardından Türk gençlerine güveneceğiz, genç hakemlerimize güveneceğiz denildi. Sonrasında gelen süreçte işte bütün bu yapı konuşmaları, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin başta olmak üzere diğer kulüplerin hakemlere olan isyanları aslında genç hakemler üzerinden de devam etti. Bu sefer geri dönüyoruz. Tekrar Sayın Hacıosmanoğlu'nun göreve seçilmesi ve ardından Merkez Hakem Kurulu'na Sayın Ferhat Gündoğdu'nun atanmasına geçiyoruz. İlk Ferhat Gündoğdu döneminin bitmesinde başrolü oynayan isimlerden biri Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'tu. Ardından orada bir hata yaptık ifadesi kullandı. Bence ilk yaptığı iş doğruydu. İkinci ifade yanlıştı ki ikinci ifadenin bir süreyi olarak Ferhat Gündoğdu tekrar göreve geldi. Biraz da aslında Sayın Ali Koç'un desteğiyle göreve geldi Ferhat Gündoğdu. Fakat Ali Başkan'ın o ilk kararı aldığı ve Ferhat Gündoğdu'nun görevden ayrılmak zorunda kaldığı süreçte atlanmaması gereken husus şu: Sayın Ferhat Gündoğdu eline üç dört kulüp başkanının verdiği listeyi uyguladı ve o hakemlere görevden el çektirmeye kalkmıştı. Yani Ferhat Gündoğdu aslında listeci. Kendi kararları da yok. Kendi yetiştirdiği hakemler de yok. Yabancı var. Türkiye'de geçici olarak tüm sorunları çözecek ama hakemlik müessesesini E, bitirdiler tek kelimeyle. Bu bitirilen müessesenin içinde hala Ferhat Gündoğdu çeşitli şeyler yapıyor. Öyle ki Sayın Hacıosmanoğlu'nun o söylediği sözü bile işte geri aldırabiliyor. Nasıl alınıyorsa ki hep duruşuyla ön plana çıkan bir isimdi değil mi Sayın Federasyon Başkanı? Artık ortada bir duruş da yok.
Peki alternatif çözüm nedir yabancı hakem dışında?
Hakemlik meselesinde ilk çözüm bence şu olmalı. Sayın Ferhat Gündoğdu istifa etmeli. Onun yerine gerçek bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı bulunmalı ve o sistemi tekrar örmeliyiz. Bir diğeri bence artık kontrolü kaybetti. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacıosmanoğlu'nun kontrolü kaybettiğini düşünüyorum. Yaptığı bazı işlerden kendisinin de memnun olmadığını düşünüyorum. Hatta görevini e, birilerini mutlu etmeye e, feda ettiğini de düşünüyorum. E, keşke Sayın Başkan e, istifa ediyorum dese daha, ya da daha dik dursa. Ama o koltukların da özelliği şu. E, gelmeden önce herkes çok dik duracağını söyler ama o koltuklar eğimli. Sayın Federasyon Başkanı verdiği sözlerin çok uzağında. Merkez Hakem Kurulu Başkanı seçimiyle zaten şahsen bir spor adamı olarak ben güvenimi kaybetmiştim kendisine. Şahsına değil, kişiliğine değil, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacıosmanoğlu kimliğine onu belirteyim. Ee, ivedi bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı e, Federasyonu olağanüstü kongreye götürmeli. Eğer götürmeyecekse de e, bizim gerçek bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı, yeni bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na ihtiyaç duyduğumuz çok büyük gerçek. Her maçta görüyoruz bunu. Yardımcı hakemlerin, orta hakemlerin maçlarda verdikleri tuhaf amatör kararlardan bahsediyorum. Asla kasıtlı kararlardan bahsetmiyorum. O kararlara dönün bakın. Bazen ligin kaderini olumlu etkiliyor, bazen olumsuz etkiliyor. Bazen bir takım adına, bazen diğer takım adına. Ve durmadan bu konuşuluyor. Mesela yapı devamlı konuşuldu değil mi? Yapı konuşuluyor ama bu yapıyı kuran kim? Zaten bu yapının, yapı denilen mekanizmanın içinden yapı ifadesi kullanılan o yapı kelimesini hak ettiği söylenen hakemlerin hepsi gitmedi mi? Zaten gittiler. Yerine genç hakemler gelmedi mi? Daha gençleri mi gelecek? Yakında maçları yöneten hakemlerin yaş ortalaması on sekiz mi olacak? Şurası bir gerçek. Türkiye Futbol Federasyonu da yönetilmiyor. Merkez Hakem Kurulu da bence yönetilmiyor. Kısa vadede bunun bir çözümü yok. Anca işte yakın tarihten de doğru örnek vermek zor ama Hasan Doğan dönemine kadar gidiyoruz. Başka radikal kararlar alabilecek, cesur adımlar atabilecek, hiçbir kulübün etkisi altında, hiçbir güçlü kulüp başkanının etkisi altında kalmadan kendi iradesiyle karar verebilecek bir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı hak ettiğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.